Selamlar. 30 Kasım Pazar gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Nihayet Kasım'ın son gününe geldik arkadaşlar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Ay Koç burcunda güne başlıyoruz. Şimdi şöyle bir handikapı var bugünün. Venüs ve Merkür tam olarak karşıt harekete başlıyorlar. Dolayısıyla anilikler, fevrilikler çok fazla olur. Özellikle kadınlarla ilgili sorunlar bitmek bilmez maalesef. Üzücü haberler gelebilir, bir kadının ifşası gelebilir. Efendim kişisel hayatlarınızda yine buna benzer ilişkiler anlamında ve para anlamında sıkıntılar verebilir. Ani kayıplar, bitişler verebilecek bir görünümdür. Öte yandan Merkür duran pozisyonda ve de Akrep burcunda, hep diyoruz intikam, hırs, kuşku, şüphe çok fazla olur. Yer bitirir. Bir de ayımız Koç burcunda olduğu için aslında durmamız gerekirken bu kadar kaosun içinde karşılaştığımız bu kadar şok olayın içinde maalesef ayın Koç burcundaki haliyle çok ani fevri olmaya, agresif olmaya, biraz saldırgan olmaya yatkınlık verir. Bugün kontrol gerçekten altın kadar kıymetli, çok önemli. Para piyasaları zaten, ilişkiler, efendim cinsel yolla bulaşan hastalıklar, tek gecelik ilişkilerden kalınacak gebelikler gibi böyle tantanalar zaten hafta sonunun genel ana teması ama Merkür'de duran ve ayın Koç burcundaki bu hali maalesef pazar günü bizi çok sabırsız, agresif ve ani bir şekilde ne olacaksa olsun kafasına sokacaktır. Ancak hiç doğru değil. Çok çok rica ediyorum arkadaşlar. Bu kadar beklediniz. Bugünü de bekleyerek geçirin diyorum. İnşallah aralığın gelişiyle birlikte birazcık bu enerji dağılacak. Bekleyelim, Venüs Akrep Burcu'ndan çıksın, bir kendine gelsin. Merkür de durağından çıksın. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara dikkat etmek lazım. Öte yandan kavgadan, dövüşten uzak duralım. Baş bölgesi yaralanmaları, tansiyon problemleri, migren atakları, baş ağrısı, kesici alet yaralanması, yanıklara biraz açık. Maalesef sert bir gün. Akşam 22 itibariyle Merkür durağan pozisyondan çıkıp düz haline geçecektir. İnşallah bu haftayı da güzel bir şekilde atlatırız. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Hepsi için çok teşekkür ederim. Sevgiler.